Burada öğrenciler aktif olarak rol almadıktan sonra bir başarı elde edemeyiz.
Burada bir sloganımız var. Diyoruz ki ışıkların sönmediği bir fakülte. Bunun anlamı şu: yirmi dört saat çalışan, dinamik, üretken bir fakülteyiz biz. Öğrencilerin başarılı olabilmesi için neler yaptık burada? Öğrencinin kendisini ifade edebileceği yapıları kurduk ve bu yapıların üzerinden öğrenciler başarmaya başladılar. Başarıya nasıl ulaşabileceklerini önce gösterdik. Yani sizin öğrenciliğiniz dönemini karşılaştırdığımız zaman bambaşka şeylerle karşılaşıyorsunuz. Gözle görülür değişim ve dönüşümler gerçekleşti. Fiziki mekanlara, makinalara, teknoloji yatırım yaparken diğer taraftan da insanlara da yatırım yapmaya başladık. İşte başarılar aslında insana yatırım yaptığımız noktadan sonra çıkmaya başladı.
Tanıtım için ben buraya gelmiştim. İlk stüdyoya adımımı attığım an kendimi burada hissetmiştim. E, bu duygunun peşinden gittim ve iyi ki de gitmişim diyorum.
Sonra buraya gelince hani gerçekten bütün hayallerimin burada gerçekleşebileceğini ve ilk adımları da birinci sınıfta attığımı fark ettim.
İnsanların içerisindeki o yetenekleri görebilmek için onlara fırsatlar sunmak lazım. İletişim Fakültesinde sunduğumuz bu fırsatlarla bunları keşfediyoruz. Öğrencilerimizin başarı hikayeleri yazmasını istiyoruz. Çatımız bizim aslında Ticaret İletişim ve Medya Merkezi ve bunun altında birimler var. Team T V, Team Radyo, Team Anima, gazete ve dergi yayıncılığını yaptığımız bir birimimiz, Team Prat, Team Halkla İlişkiler dediğimiz bir sürü yapılar kurduk. Bunların hepsinin altında öğrencilerimiz uzmanlarımızın eşliğinde içerikler üretiyorlar. İletişim Fakültesinde ne kurduysak hepsinin marka tescillerini yaptık. Ticaret İletişim Medya Merkezi, İtalik Dergisi, Haber Postası, DigiDays, bunlar hep bizim markalarımız. Yani biz fakülte olarak öğrenciler öğrenciliği devam ederken onların portfolyolarını oluşturabilir miyiz? Öğrencilerimizi ön plana çıkarıyoruz. Gelecek günlerde sağlam adımlarla adım atması için onlara zemin hazırlıyoruz.